Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars'ın 6. bölümündeyiz arkadaşlar. Evet, bu kadar kısa bir sürede diyeceğim ama bayağı oldu gerçi. 6. bölümdeyiz arkadaşlar. Egg Wars çekecektim, olmadı. Hunger çekecektim. Onda da bir sorunla karşılaştım. Ben de dedim Skywars çekeyim. İyi mi ettim bilmiyorum ama bence iyi ya. <laughs> Yani bir de bot çıksaydı süper olacak. Ama kılıç çıktı, setimiz iyi. Bana bunlar yetiyor genelde ama gene de daha iyileri olabilir. Mesela yay çıkabilir, çıktı. Şununla şu şöyle. Evet, kazmamızı da alalım. Botumuz çıkmadı. Bu sandıktan da Allah belanı versin. Galiba ok mu vardı lan burada? Yokmuş. Sanki ok vardı diye şey yaptım ama. Abi ya. Gene mi gitti? Öküz. Anan. Anan annen senin, anan annen. Alberto. Mr. Mario. Hadi hadi geçmiş olsun hadi. Ne oldu lan az önce? Tamam, hop full elmas set. Gereksizleri atalım. Heh, evet, bir şey yapıyordum. O da olmuş. Şunu at. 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 Tamam. Şöyle. Taşları atmasaydık diye bir düşündüm aslında şimdi. Şimdi şunu da bir alsak 5 kişi kalıyor. Yürü lan patates. Oha, oha hacker. Aha aldık. Bir kişi daha aldık. Bayağı iyi ya şu an. Değil mi? Anan. Anan bacın alan teyzen. Oha. Heh. Git lan. Abi ne oluyor lan? Lan bana mı musallat oldunuz? Tövbe estağfurullah. Ha bunlar team olacak. Yok olmadı. Lan.
Sen kimsin? Kimsin sen? Abi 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 düşürecek. Abi ikili dalmayın bari be. Oha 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 oha. Oha yuh. Yuh artık git. Ana. Nasıl bir şey lan o? Yuh yuh. Yuh ayı gibi dalma lan. İki kişi kalmışık. O yüzden bu bana yöneliyor. Nasıl sıçtır ya. Lan başka iki kişi kalma zamanı yok muydu? Şimdi Golden Apple da yiyemeyeceğim. Ananı. Evet. En azından son 2'de öldük arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.